Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle yanımızda bir sürü dövmemiz var. Ben biraz yaptım ve sizlerle bu dövmeleri yapacağız. Ben şurama bir tane yaptım, bir de şurama yıldız ve elime. Daha ben bir de şuraya görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle bir de şöyle dövme yaptım. Ama bir, ama şu en son göstereceğim. Bayağı bir uzun süre var. Buradan biraz çıkıyor. Şimdi sizlerle dövme yapacağız. Şöyle ilk başta şur, şuna bakacağız. Hmm. Şunu da şöyle minnacık bir yıldız alacağım. Yıldız ya da o çok minikmiş arkadaşlar. Şunu almayı düşünüyorum. Şu yıldızı alacağım. Daha büyükleri yapmayı istemiyorum. Şimdi buradan bir de makas alacağız. Makasla istediğimiz bir dövme bulup keselim. Kesiyoruz. Kesmeye çalışıyorum. Hı. Kestim. Evet arkadaşlar, yıldızımız burada. Ben yapacağım yer şuram olacak. Şurama bir tane yapacağım. Şimdi ilk başta elimizdeki dövme hiçbir şey yapmadan buraya koyuyoruz. Ben koydum. Ondan sonra bir bardak çeşme suyu aldık. Ve şuraya kenara geç. Şöyle bastırıyoruz. Ama biraz böyle bayağı bir ıslansın. Sanki kağıt suyun içine girdi gibi. Kağıdımız suyun içine girmiş gibi. Ama şöyle. Ondan sonra yaptığınız şöyle biraz bastırın. Biraz çekin, bastırın. Ondan sonra yavaş yavaş çıkartın ve dövmemiz hazır. Güzel bir tane yıldızımız var. İki elime daha yapmışım bakın. Evet arkadaşlar. Şimdi şimdi arkadaşlar bundan bir şey bakalım. Biz zaten bir dakika arkadaşlar. Dövmemiz düştü. Dövmemizi aldık. Evet arkadaşlar, şimdi buradan bir tane lav yapacağım. Yani şu lav içindeki şey, bunu kesmek kolay olacak. Zaten şöyle bunu şöyle hemencik hard yapacağım. Evet, güzeller güzel lavımız bizim burada. Şimdi bu lavı nereye yapayım?
Pek düşünmüyorum ama. Yapmak istemiyorum ama. Yapacağım artık. Şurama şöyle bir yapmak istiyorum. Yapayım. Bunlar da uçuyor. Makasımızı bunların üstüne koyalım arkadaşlar. Uçmasın. Sürekli videomuz gidiyor bu yüzden. Evet, şöyle biraz bastıracağım. İkisi de farklı bu arada. İkisini aynı yerden çıkarmıyorum. Şöyle bayağı bir yapıyorum. Biraz daha yapalım. Arkadaşlar bunu bir tek mayoyla görebilecekler. Görebiliriz. Biraz daha kalsın. Biraz daha ıslatalım arkadaşlar. Bu bizim siyah bir tane çubuğumuz oldu. Kalbimiz yerine siyah bir tane çubuğumuz oldu. Siyah çubuğumuz çıktı. Demek ki arkadaşlar şu kalpler şunlarla beraber demek ki. Bu yüzden. Çünkü ben bir önce de denemiştim. Onu zaten denedik. Kalbimiz olmadı. Evet arkadaşlar, elimizdekiler şunlar da kullandıklarımız. Başka bir tane videoda şunları da yapacağız. Ve arkadaşlar bazı dövmeleri yapmak çok zor. Bunlar için annenizden, babanızdan, bir tane velinizden yardım isteyin. Bay bay.
Güle güle.